Saadet Partisi İskenderun yedinci Olağan Kongresi hafta sonu coşkulu katılımla gerçekleşti. Kongrede mevcut başkan Halil İbrahim Çelik güven tazeleyerek yeniden başkan seçildi. İskenderun Belediyesi Kültür Sarayı'nda gerçekleşen yedinci Olağan Kongre'ye Saadet Partisi Parti Sözcüsü Birol Aydın, İl Başkanı Mustafa Eğe, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin, siyasi partilerin ilçe başkanları, sendika ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin yanı sıra ilçe başkanları ve partililer katıldı. Kongre divan üyelerinin seçilmesinin ardından başlarken önce İstiklal Marşı okundu. Ardından faaliyet raporu ve hesap raporu okunmasıyla birlikte İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ve C H P Hatay Milletvekili Suzan Şahin birer konuşma gerçekleştirdi.
Şimdi e, bir kere otuz bir Mart seçimlerinde Sayın Başkanımla mücadele ettik. Kendisiyle çok güzel bir seçim süreci yaşadık. Çok seviyeli. Gerçekten otuz bir Mart seçimleri her partiden, Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Milletvekilimiz de burada, adayımız da birbirinden değerliydi. Yani belki de Türkiye'ye örnek olacak bir seçim süreci yaşadık.
Yüce Rabbim bizi yarattığında ve bütün dinleri yarattığında iyiliği ve güzel ahlakı emretti. Bütün dinlerin temeli iyilik ve güzel ahlak üzerine kurulu. Hak ve adalet. Biz de bugün bu hak ve adalet için, iyilik için biraz önce başkanımız bahsetti. Temel iyilik için, güzel ahlak için mücadele ediyoruz. Demokrasi için mücadele ediyoruz.
Konuşmaların ardından güven oyu tazeleyen ve ibra edilen mevcut başkan Halil İbrahim Çelik, Saadet Partisi'nin ülkenin teminatı olduğunu söyledi.
Biz Saadet Partiliyiz. Biz milli görüşçüyüz. Saadet Partisi bu ülkenin teminatıdır. Saadet Partimiz olarak yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya idealleri doğrultusunda adaletin, ahlak ve maneviyatın hakim olması için canla başla çalışıyoruz. Ve çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Yola ikna edilmişler ile değil, inananlar ile çıkılır.
Saadet Partisi Parti Sözcüsü Birol Aydınsa seçimlere bir buçuk yıl kaldığını ve bu süreçte hükümetin doğru işler yapması durumunda onları alkışlayacaklarını ifade etti.
Bir buçuk yıl daha bu ülkenin yönetiminde siz varsınız. Öyleyse bu bir buçuk yıl doğru olan işleri yapın. Ülkeyi kalkındıracak, yatırımları artıracak, üretim, üretim, üretim diye ortalığı kasıp kavurun arkadaş. Faizlerin nasıl düştüğünü üreterek, dövizin nasıl düştüğünü üreterek, hukukun tam, Ve kamil manada uygulandığını gösterin. Biz sadece alkışlarız.
Konuşmaların ardından partiye yeni katılanlara rozet takıldı ve oy kullanımına geçildi.